N sorudan 2 tane seçilirse n'in ikili kombinasyonu yapar. Çarpı kalan 7 sorudan da 2 tane seçilecek. 7'nin ikilisi. Bu 4 soru 210 farklı şekilde seçiliyormuş. 7'nin ikilisini hesaplayabiliriz. 7 çarpı 6 bölü 2 faktöriyel. 42'yi 2'ye böldük 21. Bunun sayısal değeri 21. Sadeleştirirsek burası 10 olacaktır. N'in ikili kombinasyonunu hesaplarsak n çarpı n-1 bölü 2 faktöriyel yapar. Eşittir 10. İçler dışlar çarpımı yaparsak n çarpı n-1'in, yani şu çarpımın 20 olduğunu görürüz. Bunlar ardışık sayılardır. 25 ile 4'ün çarpımı olduğuna göre n'in buradan 5 olduğunu söyleyebiliriz. N 5 ise 5 soru burada var, 7 de burada var. Toplam 12 soru vardır.